Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işverenlerin mesai boyunca çalışanlarının mesajlarını okuyabileceğini hükmetti. Fransa'daki bir başvurudan yola çıkan kararla ilgili bakalım vatandaş ne düşünüyor?
Hayır.
Neden?
Çünkü özel mesajlarım vardır illaki. Yani niye mesajlarımı okuyor? Yani kişisel var, kurumsal mesajlarım bile olsa işimle alakalı. Benim yönettiğim mesajları okumaması gerekir. Ben zaten bilmesi gereken şeyleri ona rapor ederim.
Yok, istemem. İşverenim yani kendi yani bana yani şey olan nedir yani özel olan yani bir mesaj okumasını istemem. Ama ha ben kendim eğer okuyacaksam ha belli bir saatler içinde olursa sevinirim.
Özeli değil mi o? Bence çok yanlış. Böyle bir şey ve işverenin de iş saatinde böyle eğer ki telefonla bir şey oluyorsa onun da davranışı yanlış ama insanların özeline girilmez. Ben yanlış buluyorum.
Neden sizce?
Çünkü o ona ait bir şeydir. İşiyle alakalı bir şey değil ki. Yani o işle alakalı bir şey değil. O kişiye özel bir şey olduğu için o yüzden ben yanlış buluyorum.
Vermem ki o yetkiyi.
İşte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi böyle bir karar almış.
Verecek miymiş?
Vermiş. Ne düşünürsünüz?
Valla orada çalışmam. Benim mesajlarımı niye okusun ki? Özelim benim o.
Yanlış bir uygulama.
Neden?
Özel olduğu için işverenin karışması sıkıntılı olur. Özel hayatı ihlal ettiği için.
İşveren olsanız çalışanların mesajlarını okuma hakkınız olsun ister miydiniz?
Ben işverenim ama öyle bir hakkım olsun istemem tabii ki.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işverenlerin mesai boyunca çalışanların mesajlarını okuyabileceğine hükmetti yani. Böyle bir karar aldı. Ne düşünürsünüz?
Biraz saçma çünkü o özel hayata girmiyor mu?
Yapar mısınız böyle bir şey?
Hayır asla.
İşveren olsanız çalışanlarınızın mesajlarını okumak ister miydiniz?
Tabii okumak isterdim.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işverenlerin mesai boyunca çalışanlarının mesajlarını okuyabileceğini hükmetti. Sizce o zaman iyi bir karar mı bu?
Evet, iyi bir karar.
Peki çalışan olsanız?
Çalışan olsam yine iyi bir karar.
İstemem yani.
Özel hayat niye okuyayım diyorsunuz?
İnsanın özel hayatına karışılmaz. Yani okunmaz. Benim şeyim o.
İşveren olsanız çalışanlarınızın özel mesajlarını okumak ister miydiniz?
İstemezdim.
Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işverenlerin mesai boyunca çalışanlarının mesajlarını okuyabileceğini hükmetti. Ne düşünürsünüz?
Ya sonuçta herkesin kendi özel hayatı var. İşveren de olsa onun okuma hakkı olduğunu düşünmüyorum. Çok çelişkili olmuş bence.
İşveren olsanız çalışanlarınızın özel mesajlarını okumak ister miydiniz?
İstemem.
Neden?
Vallahi kişilik haklarına aykırı bir şey yani.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi böyle bir davada okuyabileceğine hükmetmiş işverenin. Ne düşünürsünüz?
Yanlış. Yanlış.
Neden?
Yani ben de istemem benim maillerim ya da mesajlarımı okunması hoş bir şey değil yani.
Kişiye özel, özeldir. O kişiye özeldir, özeldir. Şahsi bir durumdur. Hiç kimse de bir başka insanın şahsi ya da özeline ait olan bir şeyi okuyamaz da, inceleyemez de. Eğer böyle bir şey yapacaksa da mutlaka bununla ilgili herhangi bir yasası vardır, kanunu vardır.
Benim mesajım beni ilgilendirir. Senin mesajın seni ilgilendirir. Bu özel hayattır. Yani kimse kimsenin işveren de olsa, kimse olsa, aile de olsa bir nebze bir yerden sonra aile bile buna müdahale edemez yani.
Peki sizce neden böyle bir şeye hükmetmiş olabilir ki?
Hiç bilgim yok.
İşveren olsanız çalışanlarınızın mesajlarını okumak ister miydiniz?
Olabilir, okunabilir.
Ne değiştirir mesela okusanız?
Yani bir şey değiştirmez ama onların ne eksiği var, ne yapılabilir, ne yapılması gerekir, neler...
Ama özel telefon, özel bilgisayar.
Hayır, yanlıştır. O özel telefonlar yanlıştır ama yardımcı olma bazında o insanlara, yanındaki çalışan arkadaşlarına, personelin ihtiyaçlarını nasıl tamamlayabilir, ne yapılabilir? Bunları görmesinde herhangi bir sakınca yok ki eksiklerini giderebilmesi için.
Yani olabilir tabii de suistimal edilebilecek bir konu. Yani hani çok aşırıya kaçmadığı sürece bunlar olabilir yani.
Ama aşırıya kaçmamak nasıl olabilir ki? Bütün mesajlarınızı okuyor diyelim ki.
Yani tabii orada biraz da şimdi özel hayata da biraz müsaade etmek lazım ama hani suistimal edilebilir bir konu yani.
İstemezdim. İstemezdim.
Sizce neye yol açar bu?
Yani her şeye yol açar yani çalışanlar mesela her şeyle konuşuyor yani herkesle konuşuyor. Siz çalışmıyor musunuz? Ha, konuşmuyor musunuz başkalarıyla? Ha, dinlenmesini ister misiniz? Ha, işte biz de istemez.
Siz ister misiniz?
Hayır.
Bence yanlış.
Mesajlarını okumak ister miydiniz?
Elbette ki.
Neden?
Paylaşmak için, bilgilerini paylaşmak için.
Nasıl yani? Özel mesajlarını?
Gayet tabii olsun, niye olmasın?
Bileyim işe yarar.
Kesinlikle.
İşveren olsanız çalışanlarınızın mesajlarını okumak ister misiniz?
Beni ilgilendirmez, istemem.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işverenlerin mesai boyunca çalışanlarının mesajlarını okuyabileceğine hükmetti. Ne düşünürsünüz?
Olabilir bence. Okumaması lazım.
Yani bence bir taraftan olması bir taraftan ama bana sorarsanız ben öyle bir şey olsam öyle bir şey değilim. Ben emekliyim ama kesinlikle okumazdım. Yani çalışanlara, emekçilere duyduğum saygıdan dolayı.
Sizce ne yararı var bunu okumanın yani?
Belki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi son zamanlardaki terör olaylarından dolayı mı böyle bir şeye yola saptı, onu düşünmek gerek. Bir de o tarafı var.
Mahkeme kararıyla olursa, usulüne göre olursa olabilir. Ama onun dışında herhangi bir şekilde Hukuku olmadıkça olmamalı, olmamalı değil mi?
Neye yol açar sizce bu?
Ya kişinin özel haklarına tecavüz değil mi bu? Okuması tecavüz değil mi?
Baskıya yol açar mı?
İnsan bak şimdi günümüz ortamında dinlemeler yok mu? Var. Kişiler bundan, herkes ondan muzdarip değil mi? Muzdarip. Ne kadar sıkıntı çekiyorsunuz, siz çekmiyor musunuz? Ben de çekiyorum, herkes çekiyor. Dinlenmesini, özel hayatına şöyle veya böyle her alanda, orada burada müdahaleyi ister misin?
Bir de bunun meşru olması.
İstenilir mi? Sen ister misin? İstemezsin. Ben de istemem, kimse istemez.
Yani insanların özel hayatına resmen yani tecavüz bu. Başka bir şey değil. Herkesin kendine göre bir hayatı var. Ne demek yani mesajlar okunması? O zaman büyük ihtimal.
Baskı yaratır mı?
İnsanların psikolojisini de bozur bu yani. Yani istediğim hiçbir zaman ne anlamı kaldı ki? Ha bir yerde ne diyeyimse mahpus kalmışsınız. Her şeyiniz incelenmiş biliyorsunuz. Ha bu olmuş. Değişen bir şey yok. Yani insanların özgürlüğüne büyük bir müdahale derim ben.
İşveren olsanız çalışanlarınızın mesajlarını okumak ister miydiniz?
Yok, istemezdim.
Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işverenlerin mesai boyunca çalışanlarının mesajlarını okuyabileceğine hükmetti. Ne düşünürsünüz?
Yani özel hayatın gizliliği ihlal ediliyor bence.
Sizce nelere yol açar?
Yani şu an benim çalıştığım iş yerinde mesela patronun babasına bir şekilde herkes bir şeyleri söylüyor. Söylenmez herhalde, birçok kişi ekmeğinden olur.
İşveren olsaydınız çalışanlarınızın mesajlarını okumak ister miydiniz?
Tabii.
<laughs> Neden?
Merak ederim en azından. Faydalı olmaya çalışırım.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu yönde hüküm vermiş, okuyabilmesini meşru kılmış yani. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
İyi yapmış, doğrudur.
Ya bana göre yanlış. O da onların inisiyatifinde olan bir şey.
Çelişkili değil mi sizce?
Ya bana göre çelişkili.